Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar öncelikle bütün Türkiye'ye geçmiş olsun diyoruz.
Evet arkadaşlar, bütün Türkiye'ye geçmiş olsun diyoruz.
Geçmiş olsun.
E, Türkiye falan.
Ve bir de arkadaşlar enkaz altında kalan kişiler ve vefat eden kişilere Allah rahmet eylesin diyoruz.
Allah rahmet eylesin, mekan cennet olsun.
Allah rahmet eylesin diyoruz arkadaşlar.
Evet, bir de mekan cennet olsun.
Enkaz altında kalanları da bir an önce kurtarmalarını ve sağlıklarına kavuşmalarını diliyoruz.
Evet arkadaşlar, inşallah herkes düzelir ve bu deprem biter ve insanlar insanlar sağlığına kavuşur.
Sağlığına kavuşur. Evet arkadaşlar, öyleyse bugün sizlere ne videomuz ne videosu çekeceğinden çekeceğimizden bahsedelim.
Arkadaşlar, arkadaşlar evet.
Bugün arkadaşlar sizlere gene bir günlük vlog çekeceğiz arkadaşlar. Bugün Çınar'ın iki arkadaşı da yanımızda olacak.
Arka adlarını söyleyelim.
Ege ve Çınar. Evet.
Bir e, yana e, arkadaşımın adı Ege. Bir, zaten Ege'yi biliyorsunuz. Bir de yeni gel yeni gelen bir arkadaşım.
Bir de
O benim okul arkadaşım Çağatay.
evet, Çağatay'ı da tanıyorsunuzdur zaten.
Evet.
Ee, Çağatay'la da videolarımız var.
Bir iki videomuz falan var.
Evet evet. Evet abicim. Evet arkadaşlar, öyleyse çok uzatmadan videomuza geçelim.
Geçelim.
Evet arkadaşlar, az önce Ege ile Çağatay'ı da aldık. Ve şimdi alışveriş merkezine gideceğiz.
Arkadaşlar beni zaten biliyorsunuz, beş falan altı kere videomuz var.
Evet, çok fazla videomuz var. Çağatay'ı da biliyorsunuzdur. Evet, sizler de merhaba deyin.
üç iki. Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, öyleyse alışveriş merkezinde görüşürüz.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi mavi mağazasındayız. Ben biraz şu tişörtlere falan bakacağım. Şu şekilde. Aslında şu güzelmiş, bir bakayım. Da bu şekilde şeyler varmış arkadaşlar. Bu taraf sanırım kadın tarafı. Erkeklerinki bu taraf. Montlar güzelmiş. Evet arkadaşlar, şimdi şu beyaz siviti deneyeceğim. Elimde zaten, bakın. Bir de bir tane beyaz tişört buldum arkadaşlar. Üstünde yazı var. Giydiğimde zaten gösteririm. Burada da bu şekilde tişörtler falan var. Gömlekler, pantolonlar vesaire. Bu şekilde arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, az önce sizlere gösterdiğim gibi şu beyaz tişörtü denedim. Bence güzel oldu. Sizce nasıl olmuş? Şimdi arkadaşlar şu beyaz siveti deneyeceğim. Evet arkadaşlar, beyaz siveti denedim. Bence güzel oldu. Belki bunu alabilirim arkadaşlar ya da şu beyaz tişörtü alabilirim. Bakacağım. Alabilirim de almayabilirim de arkadaşlar ama beyaz siveti beğendim, güzel oldu. Evet arkadaşlar, şimdi mister D'deyiz.
mister Die.
mister D, mister D. <laughs> Burada arkadaşlar yapbozlar falan var. Çınar bak, La Casa de Papel.
Anne. Puzzle.
Yukarıda.
Aa, puzzle. Aa, ama birazcık pahalı.
Ne bakıyorsunuz arkadaşlar?
<laughs>
Kanka.
Neye bakıyorsun arkadaşlar? Ne oldu yani?
Kanka.
Nasıl çalıştığını bilmiyorum.
Ben
Bu arada bak arkadaşlar.
Evet, bandana takmış Çağatay.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu gel... Çınar ne yapıyorsun ya?
Dur ya.
Kemal abi baksana ne yaptı?
Bir şey olmaz Ege'cim.
Arkadaşlar bu arada
Evet arkadaşlar, gezmeye devam ediyoruz. Burada çıkartmalar var. Evet arkadaşlar, burada da taçlar falan var işte. Çoraplar vesaire. Burada da kedi şeyleri.
Burada burada Kerem burada.
Çınar bana sesleniyor. Evet arkadaşlar, burada da böyle güzel figürler falan var.
Aa bak gizemli kutu. Arkadaşlar bakın gizemli kutu buldum.
Mumlar. Evet Çınar'cığım, kutu.
Gizemli kutu.
Tamam, gizemli kutu. Burada çerçeveler var arkadaşlar. Burada sepetler falan. Sunumu için.
Arkadaşlar bakın. Bakın.
Ekmek sepeti.
Güzel sepet.
Kalemlik. Bantlar.
Bant.
Bak Çınar, fosforlu kalemler güzelmiş.
Arkadaşlar arkadaşlar bu e, bu bantı aç aç. Kullan kullan bitmez.
Aynen öyle.
Bir tane alın arkadaşlar. Ondan sonra kullan kullan bitmez.
<laughs> Evet abicim.
Arkadaşlar aba.
Evet abicim, çok güzelmiş.
Abi dedim ya. Ay abi abi dedim ya.
<laughs>
Abi.
Evet abicim, fosforlu kalem.
Çok güzel.
Hmm.
Bak, bekle çıkartayım.
Bakalım. O bir sürü renk varmış.
Kaç renkleri sayayım mı? Bir sile, siyah, kırmızı, mavi, sarı, la, e, yeşil, hmm, kahverengi, pembe, mor, turuncu, ay e, hayır, yeşil, mavi, sarı.
Siyah, kırmızı, mavi, sarı, yeşil. Bilmiyorum. Kahverengi olabilir. Pembe, mor, mavi, yeşil, yeşil, mavi, sarı.
Sarı değil.
Hmm. Altın rengi olabilir.
Ta, ten rengi ya da altın rengi.
Evet. Bak burada da Çınar bak, yazı tahtası.
Aa, bu keçeli kalemlerden bizde var. Bunu arkadaşlar yaz yaz bitmez.
Evet, okullarda var onlar.
Arkadaşlar o arkadaşlar sese bak. Oo.
<laughs> Ağzını sürme ona Çınar.
Nerede aldım ben?
Bir şey olmaz, indir oraya.
Arkadaşlar bakın.
Hı hı. Onun içine sanırım mum koyuyoruz. Karanlıkta kullanabilmek için.
Ya da ya da başka bir şey arkadaşlar.
Olabilir.
Ege arkadaşlar ballarımız şimdi diye, diyebilir. Ege ile Çağatay nerede? Onlar onlar da bir şeylere bakıyorlar.
Onlar da bir şeylere bakıyorlar.
Çağatay'ın annesiyle.
Evet abicim. Hadi gel onlara.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi kahve dünyasındayız. Ege çikolata yiyor. Çınar oturuyor.
Evet, çat.
Çağatay sen ne yapıyorsun?
Among Us oynuyor.
Oturuyorum.
Oyun mu oynuyorsun telefonda bir de?
Evet. Among Us oynuyor.
<laughs> Tamam.
Arkadaşlar Toy Shop'ta görüşürüz.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bir dakika.
Evet, birazdan Toy Shop'a gideceğiz. Ben de kahve içiyorum.
Arkadaşlar.
Sularımız da yanımızda.
Zeynep abla da içiyor.
Arkadaşlar bir şey diyebilir miyim? Arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar sizce Manchester Arkadaşlar sizce Manchester City mi Liverpool mu yoksa Manchester United mı?
Evet.
Bence Liverpool.
Futbol takımlarını söylüyorlar.
Anne neden konuşuyorsun?
Afiyet olsun.
Zeynep'e yiyebilirim çikolata.
Evet arkadaşlar, Toy Shop'ta görüşürüz.
O, eğlence.
Abi.
<laughs> Ne?
Gel ya, video çekiyorum. Gel abi gel çek.
Aa bak.
La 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 la.
Bakın ne buldum.
Eğlence T V oyna, Eğlence T V oyna. Çağatay, Ege ve Çınar, biz üç ikiliyiz. Videoyu çeker Kemal abi, çok güzel video çeker Eğlence T V.
<laughs> Yeterli, yeterli. Teşekkürler, teşekkürler. <laughs> Alkış efekti geliyor buraya.
Kemal abi.
Evet arkadaşlar, Toy Shop'tayız. Çağatay bize şarkı söyleyecekmiş.
Arkadaşlar ben şarkı söyleyeyim mi?
Acılara yürüyor korkmuyorum.
Çınar ben söyleyeceğim. Yok.
Kemal abi.
Arkadaşlar bu videoya yüz like gelsin ve şarkıma başlıyorum.
Evet arkadaşlar, biz daha yeni eve geldik ve bu videomuzun da sonuna geldik.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Geldik.
Umarız videomuzu beğenmişsinizdir.
Beğenseniz
Beğendiyseniz beğenme tuşuna
Beğenme tuşuna basmayı
beğenme tuşuna basmayı ve
basmayı ve aşağıdan ücretsiz bir şekilde
unutmayın. Bu şekilde abone olmayı da unutmayın.
abone olmayı unutmayın.
ve bildirimleri de açmayı unutmayın.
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 Sizleri çok ama çok seviyoruz.
Ver.
Kendinize iyi bakın
Bakın ve
Ve
ve hoşça kalın
görüşürüz.
hoşçakalın
ve bay
Bu ara ve bay bay.
ve bay bay.
bay.
Unutmayın.
Arkadaşlar bir dahaki videomuzda bildirimlerimizi açın çünkü başka videomuz da olacak.
Evet.
Ve görüşürüz.
Unutmayın.